Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu önümde görmüş olduğunuz taç modelinin yapımını paylaşacağız. Şöyle tacımıza bakalım. Şöyle küçük küçük minik minik çiçeklerden oluşuyor arkadaşlar. Gayet şık güzel bir model. Bakın çok tatlı. Rengarenk hazırladım. İstediğiniz renklerde hazırlayabilirsiniz. Bir tane büyük bir gül hazırlayarak tek bir tane olarak da yapabilirsiniz. Şu kenarlarına yaprak da istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Malzemem bir tane şöyle ince bir tacım var. 3 milim kadar yaklaşık. Hatta beraber isterseniz ölçelim. Bu tacdan daha fazla kalın bir taç kullanacaksanız eğer bu bahsetmiş olduğum başlangıç yerine daha fazla çekmeniz gerekiyor. Ben şu anda şöyle bunlar tel taç diye geçiyor. Bakın şöyle üzerine koyalım. Evet, evet 3 milim kadar göstereyim bakın. 3 milimlik bir ölçüsü var. Taçlarımı nereden alıyorum? Toka satan, takı satan yerlerden temin ettim. Ben bulunduğum şehirde böyle toptan takı satan bir yer vardı. Oradan aldım birkaç tane. Ama tek olarak da hani ben bir tane yapacağım derseniz takıcılarda da bulabilirsiniz. Toptan yapıp satmayı düşünüyorsanız eğer Instagram'da toptan satan yerler var. Yine bulunduğunuz şehirlerde de toptan satan takıcılar mevcuttur. Oralardan da yine alabilirsiniz. Kullandığım malzemem bu tabanında tacımı kaplamak için koton bir iplik tercih ettim. Yarnart, benim ipim Yarnart. Onu tercih ettim. Satış amaçlı olarak düşünüyorsanız eğer koton ipleri tercih etmenizi öneririm. Çiçeklerinde de yine elimde bulunan herhangi bir bebe yünüyle yaptım. Tığımda şöyle 2 numara 2 milimlik bir tığım var. İnce bir tığla çalıştım. Bir makasım ve iğneye ihtiyacım var. Evet, malzemelerim bu şekilde. Şimdi isterseniz yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Tacımızın yapımına başlıyoruz. Öncelikle şöyle bir sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapacağım. Şunu da sayıyorum 1 olarak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi iyice çekip bu ortasını kapatıyorum. Daha sonrasında da şurada ilk yapmış olduğumuzla birleştiriyoruz. Buraya bir tane işaretleyicimi ilk sırada takıyorum. 6 tane sık iğnem var. Bir zincir çektim. Bakın şimdi burada 6 tane sık iğnemizin üzerine her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yapacağım. Ve yine 6 tane sık iğnem olacak. Şöyle hemen dibine bir tane yapıyorum. 1, 2, yanındakine 3 yanındakine battım yine. 4 5 ve şu işaretleyicimi taktığımla birlikte 6. Evet, 6 tane sık iğnemiz olmuş oldu bu sırada. Artık buradan sonrasında birleşim yapmayacağım. Spiral bir şekilde döneceğiz sürekli arkadaşlar. Ama tabii ki üst sıralarda artırmamaya özen gösterin. Her bir ilmeğe birer kere batıyoruz. Eğer artıracağınızı düşünüyorsanız her sırada şöyle sabitleyicinizi takın. Oraya kadar yaparak böylelikle daha garanti olmuş olur. Şimdi bakın şuraya batıyorum. Birleşim yapmadım gördüğünüz gibi. İlk sıralar birazcık zorlayacaktır. Şöyle de döndürün mutlaka. Bakın yukarıya doğru oldukça şöyle çukurlaşacak. Mutlaka döndürün. Şu düz kısmı, yani örmüş olduğumuz kısım dışta kalacak. Yukarıya doğru gittikçe daha kolaylaşacaktır bu batış sıralarınız. Hani ilk sıralarda birazcık sizi zorlayabilir. Ama sonrasında kolay olur. Bol örmeyin, sıkı sıkı örün. Delikli olmasın. Bakın her birine birer kere sık iğne yapıyorum. 6 sık iğne ile başladım. Çünkü bizim tacımız ince bir taç kullanacağımız için benim için yeterli. Bu 6 tane sık iğne. Eğer tacınız daha genişse sık iğnelerinizi daha fazlalaştırın. Yine böyle ölçerek yapabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle birazcık yapmış oldum. Şunu koparacağım buradan. Şu içinden gelen. Şimdi şöyle bakın tacımızı içine takıyoruz. Evet. Gayet uygun. Benim için yeterli. Bunu da bu şekilde devam ettireceğim.
Böyle döndüre döndüre spiral bir şekilde öreceğim. Ne kadar öreceğiz? Tacımızın uzunluğu kadar öreceğiz. Yani bunu yapıp arada giydirip ölçebilirsiniz. Şöyle yuvarlak bir parça halinde bu kısma kadar öreceğiz. Birazcık içinde esneyebileceğini düşünerek arkadaşlar birazcık daha kısa yapabiliriz. Şimdi sizler de örün. Ben de öreyim oraya kadar. Sonrasında da taca giydirmeyi ve tacda bunu kapatmayı göstereceğim size. Şöyle her birine birer kere sık iğne yapıyoruz. Şu ortaya dikkat edin. Ortayı kapatmayın arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ben yaptım. Bakın esneyen bir model. Şimdi şöyle tacımızı buna giydirelim. Evet. Bakın kolaylıkla girdi gördüğünüz gibi. Şöyle de biraz esnetelim. Şurada bakın bir kısalık var ama burası kısa değil. Şimdi şöyle göreceksiniz. Birazcık esnettim onu. Şimdi burada kapatacağız artık. Şimdi şöyle ipimizi çekiyoruz. Şurayı da şöyle çekiştireceğim. İyice tekrar. Evet. Şöyle tutuyoruz. Birazcık zorlayabilir bizi bu kısım. Ama bol olursa da bu sefer içinde kayma olabilir. Onun için de böyle birazcık sıkıştırdık. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle bakın. Bir ilmeği alıyorum. Daha sonra diğerini alıyorum. Üçünü bir de çıkarıyorum. Şöyle şuradaki yani her iki ilmeği bir alıyorum. Bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Birazcık zorlayabilir dediğim gibi. Bakın. Şunu aldım. Ve yanındakini de yine alacağım. Evet. Evet bakın. Zaten kapandı. Evet. Yani eksiltme yapmış olduk.
Şimdi bu kısmı da şöyle şuralardan iç kısma doğru yürütebiliriz. İçe çekeceğim yani. Evet, şimdi kapatalım arkadaşlar. Eğer kesim sizin için zor olacaksa arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. İkinci bir alternatif de size sunmak istiyorum. Şöyle ipinizi uzunca kesersiniz. İğnemize takıyoruz. Şöyle iki yöntemi de göstereyim size. Sıkıntı yaşamayın. Evet, şimdi çok kısa örmüşseniz eğer bu kısmı, şimdi benimkisi tam hani oraya kadar geldi, çekiştirdim. Şu anda bakın gördüğünüz gibi tam kapatıyor. Ama sizinki eğer zorlanıyorsa birkaç sıra daha örün. Bu sefer de çok zorlanınca bu uçtan çıkar arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bakın şöyle şimdi ipimizi pardon şuradan kesiyorum. Öncelikle ipimi iğneme takıyorum. Şöyle bakın, bir bu ilmekten bir şu karşıdaki ilmekten alıyorum. Şöyle karşılıklı olarak ilmeklerden alıp burayı kapatıyoruz. Böylelikle daha da kolay, hani zorlanmadan da yapabilirsiniz. Birkaç tur şöyle yapalım. Hatta evet. Bu daha kolay bir yöntem. Ama dediğim gibi eğer şu kısım birazcık sıkı ördüyse, yani çok çekiştirmiş olursanız eğer bu buradan çıkabilir. Buna dikkat edin. Eğer çıkıyorsa birkaç sıra daha örmenizi tavsiye ederim. Şimdi şu iğnemi de şöyle yukarıya doğru ittiriyorum. Şuradan bir yerden çıkaracağım. Böylelikle ipimi burada saklamış olacağım. Evet. Tamamdır. Şimdi koparalım. Evet, tacımızın gövdesi tamamlandı. Bu şekilde. Şimdi şu papatyalarımızın yapımına geçelim.
Yine aynı numara tığla birlikte yapıyorum. Bu papatyalarımızı, çiçeklerimizi, güllerimizi. Öncelikle 20 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, biraz gevşek gevşek çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok sıkı çekmeyin. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Eğer daha büyük olsun isterseniz daha fazla da çekebilirsiniz. Benim için ideal boy. Şimdi ipimi doluyorum. 1, 2, 3. Şöyle dördüncü zincirime trabzanımı yapıyorum. 1. Sadece şu ilk burada 3 tane zincir çekiyorum. Bakın arada. Ve yine aynı yere, şu batmış olduğumuz yere bir tane trabzan yapıyorum. Burada bir yuva oluşturmuş oldum. V şeklinde bir yuva oluşturdum. İpimi doluyorum. Zincir çekmedim. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. Üçüncü zincirime. 2 zincir çekiyorum. Sadece şu başta 3 tane çektik. 2 zincir çektim. İpimi doluyorum. Şu batmış olduğum aynı yere tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Yine ipimi doluyorum. 1 2 tane atladım. Üçüncüye trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, aynı yere tekrar trabzan yaptım. İpimi doluyorum. 1 2 tane atladım. Üçüncüye trabzan, 2 zincir, aynı yere yine yeniden trabzan. İpimi doladım. 1 2 üçüncüye 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar trabzan. Buralarda V'ler oluşturmuş oluyoruz. Yuvalar, yani V şeklinde yuvalar oluşturmuş olduk. Yine bir iki tane atlıyorum. Şöyle üçüncüye 1 2 zincir, aynı yere tekrar trabzan yaptık. Kaç tane oldu? 1 2 3 4 5 6 tane yuvam oldu. Döndürüyorum. Şöyle bir iki zincir çekiyorum. Bakın şu yapmış olduğum V'nin içerisine, yuvanın içerisine 5 tane trabzan yapıyorum. 2 zincirimi de saydım. 2 3 4 5. Evet. Şimdi bakın şu atlamış olduğumuz şu iki zincirli olan kısım. Şu boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar buraya 5 tane trabzan yapacağım. 1 2 3 4, 5. Yine boşluğa bakın. Boşluğa bir tane sık iğne. Buraya 5 tane trabzan. Yuvalara 5 trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şu boşluğa sık iğne. Yuvaya 1, 2, 3, 4, 5 trabzan. Şu aradaki şu boşluğa da bir sık iğne. Yuvaya 5 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi şu baştaki 3 tane zincir çekmiştik. Bu 3 zincirimizin içerisine 9 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 trabzan. Bakın şu başta yine hani zincir çekerek dördüncüye batmıştık. Onun boşluğunu da şöyle batıyorum. İçinden çıkarıyorum ve bir zincir çektim. Şimdi uzunca da ipimi bıraktım. Şöyle uzatıyorum. Ucuna öncelikle bir iğnemizi takalım. Evet. Şuradan başlayacağız. Şu ipimin olduğu yerden, ipim bu tarafta kalacak arkadaşlar. Şöyle döndüreceğim. Bakın şöyle. Bu şekilde döndürerek ilerleteceğim. Tekrar göstereyim bakın. Şurası da eşit hizada gidecek. Evet. Bu şekilde şimdi iğnemle birlikte şurayı dikelim.
Bakın. Şunu da şöyle kapatacağım. Daha şöyle ortadan bir çıkalım. Sağlamlık açısından ortadan dışa doğru da yine çıkarıyorum. Tekrar birkaç kere yapacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle burada düğüm yapın ipinizi. Şöyle gizleyebilirsiniz arada. Evet, çiçeğimizin hazır çiçeğimiz. Evet. Şimdi bunları tacımıza monte edelim. Önce tacımızın ipini alacağım. Yine ipinden takalım iğnemize. Dikeceğiz çünkü bunları. 6 tane çiçek yaptım. İsterseniz daha da fazla yapabilirsiniz. Ben böyle 6 tane tercih ettim. İsterseniz ortalarına boncuk da koyabilirsiniz, dikebilirsiniz. Şu alttan dikerken. Çiçeklerinizi süsleyebilirsiniz yani. Şimdi sıralama yapalım. Şu pembeyi şöyle ortaya koyayım. Nasıl yapalım? Şöyle. Evet. Böyle de olabilir. Evet, bu şekilde bunları dikeceğim. Öncelikle şöyle şuradan başlayalım. Bakın şu şekilde. Şimdi bir tane şöyle taçtan ilmek alıyorum. Daha sonrasında da şu çiçeğin hemen şöyle altından alıyorum. Ve yine taçtan ilmek alacağım. Diğer taraftan şöyle çıkarıyorum arkadaşlar iğnemi.
Evet. Şimdi arka tarafını getirdim. Tacdan alıyorum. İpten alıyorum. Yine tacdan alacağım. Tekrar tacdan alıyorum. Bir çiçekten bir tacdan ilmeklerimizi alarak bunu buraya dikiyoruz. Evet. Şimdi diğer rengimi alacağım. Bunu da yine aynı şekilde bakın. Şöyle hemen yanına koyalım. Şimdi çiçekten ve tacdan alarak diğer tarafa itiyorum iğnemi. Yine çiçekten bakın. Çiçekten alıyorum. Tacdan alıyorum. Diğer tarafa yani ilmek alıyoruz. Bu şekilde yapıştırabilirsiniz de ama ne kadar sağlam olur bilemiyorum. O yüzden şöyle dikmeyi tercih ettim. Yine aynı şekilde yapıp diğer taraftan çıkarıyorum. Sıradakini aldım yine. Evet, şimdi bakın yine bundan şöyle alttan alıyorum. Diğer taraftan çıkarıyorum. Yine çiçekten alıyorum. Diğer taraftan, yani bir çiçekten bir tacdan alıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar evet. Şöyle döndürüp düzenleyebilirsiniz tabii ki bunları bu şekilde. Şimdi hepsini dikelim. Evet, ben diktim. Bakın gayet güzel oldu.
Sonrasında diktikten sonra şöyle çiçeklerinizi düzgünleştirin arkadaşlar. Evet. Bakın. Çok güzel oldu. Çocuklarınıza çok yakışacak kesinlikle. Mutlaka yapmanızı öneririm. Basit de bir model. Böyle taclarınıza farklı farklı çiçeklerle farklı farklı renklerde hazırlayarak çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Aynı zamanda da yine satış amaçlı olarak da kullanabilirsiniz. Toptan yerlerine verip satabilirsiniz. Böyle numuneler getirip eğer beğenirlerse o şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. İnşallah videomu beğenmişsinizdir ve kolaylıkla da yapabilirsiniz. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız, çok daha fazla model ve hemen hemen her gün video yayınlamamı istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarla da destek olmayı unutmayın. Sosyal medyalarda da paylaşırsanız eğer daha fazla da kişiye ulaşmamı sağlamış olursunuz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.